Arkadaşlar, yılın ilk gününden herkese merhaba. Umarım hepimiz için daha iyi bir yıl olur. Burada da sokağa çıkma yasakları tekrardan başladı. Akşam sekiz sabah altı arası sokağa çıkma yasakları var. Plajlar kapandı. Mekanlara belli sayıda insan alınıyor. Türkiye'de de dört gün sokağa çıkma yasağı varmış sanırım. Öyle çok eğlenceli bir şekilde giremedik yılbaşına. Umarım daha iyi olur. Bu videoda birazcık size Cape Town'da sekiz aydır kaldığım evi göstereceğim. Bayağı güzel bir yer. Aa, bir de GoPro Hero dokuz deneyeceğiz. Bu videoyu GoPro Hero dokuzdan çekiyorum. Aa, bakalım nasıl görüntüler ortaya çıkacak. Evet, böyle güzel bir bahçemiz var. Bugün bayağı bir rüzgarlı. Böyle sincapların, tavşanların, yabani kuşların falan olduğu bayağı büyük, güzel bir bahçemiz var. Böyle küçük bir oda. Burası bir Airbnb evi aslında. Arkadaşlar şöyle zamanımın çoğunu başında geçirdiğim bilgisayarım. Yatak, şöyle bir koltuk var. Şurada kıyafet dolabı. Bir de şöyle gizli bir mutfak var. İşte mikrodalga fırın, elektrikli ocak, kettle, buzdolabı falan filan. Bayağı iş görüyor aslında. Evet, burası bayağı büyük bir alan aslında arkadaşlar. Yanında bir aile kalıyor. Evin bir kısmını da üçe bölmüşler. Ee, üç tane Airbnb odası yapmışlar. İşte yukarı katta ben kalıyorum. Şurada aşağıda Peter kalıyor. Yana yeni bir tane arkadaş taşındı. Onunla daha tanışamadık. Evet, böyle bir yer. Ee, buraya ben kısa süreliğine taşınmıştım aslında. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Daha sonra bu bahçeye hayran kaldım. Sırf bu bahçe yüzünden burayı bırakamadım ve sekiz aydır burada yaşıyorum. Evet, şu aşağıda diğer oda. Aşağıyı da göstereyim.
Evet, burası da bahçe. Şöyle yanda havuz falan da var. E, küçük havuz, ev sahibinin çocukları falan giriyor arada. Öyle arkadaşlar. Ee, işte bu arabam, bisikletim. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Böyle sessiz sakin yeşillerin içinde bir mahalle. Şimdi kapıyı açmaya korkuyorum çünkü yan komşunun yedi tane köpeği var ve havlamaya başlıyorlar. O yüzden tırsıyorum dışarı çıkmaya ben de. Evet, evimiz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, GoPro'nun bu arada mikrofon kalitesi de bayağı iyileştirilmiş eski modellere göre. Yani şu an arkamda bayağı bir rüzgar sesi var. Ona rağmen sesim nasıl geliyor ben de merak ediyorum. Göreceğiz. Evet, onun dışında önünde bir ekran var. Kendim görebildiğim. Bayağı güzel bir özellik olmuş. Bu da eski GoPro bu arada. GoPro Hero beş Session. Şöyle karşılaştıralım. Boyutuna göre bayağı güzel işler yapıyor aslında bu kamerada. Ama renkleri çok güzel veremiyor. Ama yine de güzel kamera. Arkadaşlar bir de şöyle güzel bir kutuyla geliyor Hero dokuz. Kumaş bir kutu. Ekstra bir şey almanıza gerek yok. Bayağı güzel. Onun dışında şu göğüs aparatıyla şimdi birazcık bisiklet turu yapacağım. Bunun da eski versiyonu vardı bende. Bu da geliştirilmiş, böyle yelek gibi giyip çıkarabiliyorsunuz. Bayağı kolaylaştırılmış. Evet, şimdi kahvemi içeceğim ve etrafta birazcık bisiklet turu yapacağım. Bu aralar sokaklarda bayağı sakin arkadaşlar burada. Çünkü yılbaşı yaz ayına denk geliyor Güney Yarımküre'de ve insanlar bu sıralarda hep izinlerini kullanıyorlar. Christmas haftasının öncesi ya da sonrasında izinlerini kullanıp birleştirip uzun yaz tatiline çıkıyorlar. O yüzden birçok kişi şu an tatilde, böyle şehir dışında memleketine falan gitmiş durumda. Zaten Covid'den dolayı da sokakta pek insan yok. Bayağı şu an işin içinde yaşadığım mahalle hayalet şehir modunda. Öyle. Ee, güzel yürüyüş yolları var aslında burada. Oralarda bisiklet sürmek yasak ama insan yoksa oralara gireceğim arkadaşlar. Bir GoPro'nun bu HyperSmooth yazılımını deneyeceğiz. Görüntü stabilizasyon yazılımını. Bir de yeni bir yazılım eklenmiş. Ee, Horizon Levelling diye.
Yani ufuk çizgisini her zaman görüntüye paralel bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Normalde örneğin motor sürüyorsunuz. Önünüzde yol var, artık gökyüzü var, arada da ufuk çizgisi var. Şimdi kamerayı yüz seksen derece sabit bir açıda tutmadığınız sürece ufuk çizgisi görüntüye paralel bir şekilde olmayacak. Böyle eğik, yatay olacak. Ya da motoru sağa sola yatırdığınız zaman ufuk çizgisi de sağa sola yatacak. Bu yazılım arkadaşlar ufuk çizgisini her zaman görüntüye paralel bir şekilde tutuyor. Yalnız bunu geniş açıda yapamıyoruz. Şu an bu videoyu dört K geniş açı çekiyorum bu arada. Onu bir tık daha dar açıyla yapıyor. Onu da deneyeceğiz. Bakalım nasıl görüntüler çıkacak. Ben de merak ediyorum. O zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yarım saat güzel bir kardiyo oldu benim için de. Güzel görüntüler çektim sanırım. Olabildiğince engebeli yollara girmeye çalıştım. Şansıma da sokaklar hep boştu. Ee, böyle yeşillerin içinde sessiz sakin bir mahalle burası. Ee, bir de size evleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, buradaki birçok evin etrafı elektrikli güvenlik telleriyle çevrili. Şöyle sağdaki evi göstereyim. Böyle görünüyor mu bilmiyorum ama şu ilerideki evde de var. Arkadaşlar bu elektrik tellerine kuş bile değdiği zaman elektrik çarpıyor, artı alarm ötmeye başlıyor, artı beş on dakika içinde güvenlik şirketi evi kontrole geliyor, artı telefonunuza bildirim geliyor falan. Kameralar da var bu evin etrafında. Böyle bayağı ciddi bir güvenlik sistemi. Evet, şimdi eve geldik. Videoları editleyeceğim. Siz videoların editlenmiş hallerini izlemiş olacaksınız zaten. Arkadaşlar bu arada bu video edit işlerinden hiç anlamıyorum. İlk videoyu iPad'deki iMovie yazılımıyla editlemiştim. Telefondan çekmiştim zaten. dört K videoları tablete atıp oradan editlemenin çok zor olacağını fark ettim. O yüzden Windows'tan bir ücretsiz video edit yazılımı arayışına girdim. Birkaç tane buldum, denedim ama çok kullanışsızlardı. Arayüzleri biraz karışıktı. Sonra birazcık araştırma sonucunda Adobe Premiere Pro indirdim. Bir haftalık da ücretsiz deneme sürümü veriyormuş. YouTube'dan da iki üç saat tutorial videoları falan izledim. Bayağı bir şey kaptığımı düşünüyorum. Bu video edit işlerinden anlayan arkadaşlar varsa onların tavsiyelerini de açığım. Hangi video edit uygulamalarını kullanıyorsunuz? Uygun fiyatlı güzel uygulamalar var mı? Söylerseniz sevinirim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.